Merhabalar değerli kıymetli dostlar. Yeni bir günde gene beraberiz. Allah'ın selamı bereketi sizlere olsun. Evet, Ercan Bey ile gene bir gün dışarıdayız.
Arkadaşlar bu yine beni attı dışarıya.
Baba gene başladı.
Yandım yandım.
Evet, evet dostlar, bugün Talha Bey için dışarıya çıktık.
Ne vlogu bu?
Bugün Talha Bey'e bayramlık vlogu.
Bayram alışverişi.
Ee, aslında kendi başımıza alacağız ama Talha, bağcıklarını bağlar mısın?
Ben bağlar yok.
Talha bizi hiç dinlemiyor dostlar. Şimdi bayram geldi. Yaklaştı daha doğrusu. Biz bayram hazırlığına başladık. Talha Bey'e güzel bir bayramlık alacağız. O olmadan biliyorsunuz kilosunu on, mecbur yanımızda götürmemiz lazım. Ve beni de ya istemiyor aslında. Ben çok karışıyorum diye. Babasıyla gidecek. Abisi de gelecekti. Abisinin bir anda işi çıktı, gelemedi. Abisi parasını verdi. Git ne istiyorsan al dedi. Biz de şimdi Talha Bey'i götürüyoruz. Mağazalara gezeceğiz. İnşallah Talha Bey'e göre bir şeyler buluruz. Burası çarşımız. Burası Ercan Bey'in iş yeri. Ercan Bey burada çalışıyor. Burası sinema oluyor dostlar. Tam burası sinema. Bizim gençlerin, herkesin geldiği, toplandığı, böyle filmlerimizi izlediği yer. Burası otobüs garı. Ercan Bey gitmiş. Talha orada beni bekliyor. Araba çarpmadan geçeyim karşıya. Hadi gel Talha. Evet dostlar. Biz şimdi Holm pasajındayız. Şu gelinlik nasılmış? Güpürlü. <laughs> Ben de gelip buraya takıyorum. Kıyafetlerin olduğu alan. Buralar mağaza, Tikmax. Burada güzel markalı çantalar var ve hatta indirimde dostlar. Aslında size bir gün burayı çekmek lazım. Kıyafetlerin olduğu alanlar. Burası eski bir yapı. Gene bir kere gezmiştik buraları. Sergi alanları var. Buralar gene kıyafet yerleri. Küçük bir pasaj burası. Pa- pasajın içinde her şey var dostlar. Burası tırnak yapılan, böyle tırnak işiyle uğraşan, maket olan yerler. Burada kıyafet yerleri var. Ercan azıcık çeksek mi şu içeriye? Kıyafetleri.
İçeriye mi?
Evet.
İzin verme görürsün. Çeksene değil mi?
Burası erkekli bölümü. Böyle markaların olduğu bir alan. Butik gibi bir yer dostlar. Buraların mağazaları böyle. Erkek kazakları var.
Talha Bey bir şey beğendi.
Nicht, ne?
Bak o belki olabilir.
Ya.
Parasını da öğrenelim. Emmiş.
Parası yirmi beş lira ya.
yirmi beş euroymuş efendim şu gördüğünüz pulve.
Ama güzel.
Burası niye böyle?
Başka yok mu değişik?
O, o biraz güzel değil.
Das ist S. Aa.
Yok onu beğenmez onu.
Güzel değil mi?
Alman şey bayrağı gibi.
Magst du nicht?
Şu nasıl dostlar?
Habt ihr noch woanders Pullis? Außer die? Ne, habe ich nicht.
Ben şu bayan bölümüne bakayım, kızlara göstereyim. Böyle şapkalar var erkekler için. Burada bakın böyle bayan elbiseleri var. Böyle düğünlük. Bakalım mı? Şu da siyah güzelmiş ha. Bakın. Şöyle bir şey. Gece kıyafeti için. Fiyatta bakalım mı dostlar? Fiyatlar ne kadarmış? Vallahi fiyatını bulamadım ama çok güzelmiş. Şu mavi de çok güzel. İnce detaylı. Şöyle bir elbise var. Kollarında var bunun detayları. Yoksa bunda bir şey yok. Kolları bayağı bir havalı. Şurada bir abiyelik bir kıyafet var. Ben kilolu olduğum için ben giyemiyorum bu tarz şeyleri. Burası da böyle. Bura normal bir butik. Bakın şu gördüğünüz pembe elbise var ya, ne kadar dostlar. Güya indirime girmiş. yetmiş euro. Yani o kadar da havalı şık değil ha. Şöyle bir çantayla böyle bir kıyafet kombinlenmiş. Burada gene böyle siyah boğaz kısmı. Şey, şunların adını da unuttum. Onlarla süslenmiş. Böyle bir kıyafet mağazası burası. Ama o kadar şık değil. Ayakkabılarla falan böyle yerle, yerleştirmişler. Burada da böyle çeşit ayakkabılar var. Bakın. Gene böyle abiyelik kıyafetler var. Böyle bakın minik kürkler var. Bakın böyle kombin etmişler. Fiyatlarını bilmiyorum. Bu şu güzel misal. Ben böyle siyah beyaz tür şeyleri çok severim. Fiyatı da kırk euroymuş. Bakın kırk euro. Şu kıyafetler bir halta yaramaz. Bu ne böyle? Aa, abiyeli kıyafetler çok şık değil. Ama şu dediğim gibi bu mont siyah beyaz olan çok güzel. Bakın yumuşacıktı. Ben böyle şeyleri severim. Evet dostlar, buradaki çekimlerimiz bu kadardı. Bu da böyle etekli pantolon mu deniyor bunlara? Her renginden var. Bunlar ne kadarmış? yirmi euro. İyi, uygun. Güzelmiş ama. İfil ifil yazın iyi olur. Bakın böyle puantiyeli. Bir de böyle dar kısım var.
Adam benim peşime dolanıyor. Elimde şeyleri görünce böyle takılar var, buralara koymuşlar. Evet, bir de böyle gömlekler var. Gene bunun kollarında detayları. Yoksa gömlek bir halta yaramaz. Ercan, baktınız mı?
Baktık hadi hep büyük be.
Büyük beden, burada bir şey yok. Bakın burada taşlı kolyeler var. Çok şey şık. Bu da şeyin, bu hangi uzak ülkelere ait, hani fil dişleri falan var ya, Afrika yöresine ait galiba. Çok şık bir tasarım ama tabii ki benim tarzım değil. Takanlar için. Ama şu şunlara bakın. Şunlar güzel.
O tarafa gidelim o zaman.
Evet dostlar, şimdi biz buradan çıkalım. Burada biz bir şey beğenmedik. Şimdi başka yere. Evet, burası Only. Bu Douglas. Ercan, bir Douglas'a desene kadına, birazcık çekelim. Maalesef Douglas'tan çekim yapamadık dostlar. Kadından izin istedik. Kadın yok dedi. Buralarda butikler. Buralarda çok pahalılar. Ve zaten bizler giymiyoruz. Burası Hatem. Hatem'i Talha beğenmiyor. Bakın bu senenin <laughs> yaz kreaksiyonu Almanya'da bunlarmış. Uzun siyah bir şey, siyah beyaz bir elbise, kısa minisi. Hemen hemen modeller aynı. İçeride de öyle. Beyazları atmışlar. Yaz geliyor ya. Yazın vazgeçilmez rengi. Bir de bu toprak renkler, kahve tonları. Bakın bizim çarşımız kalabalık.
Bomboş. Ama iyi, yine iyi.
Neresi bomboş Ercan? Gene kalabalık.
Bu havaya rağmen iyi vallahi.
Danimarkalılar yok. Bilerek yerden çekiyorum dostlar. İnsanlar rahatsız olmasın. Sonra telif falan diyorlar ya.
Evet, Intersport'a gideriz.
Orası bir takıcı. Böyle.
Buraya da gidelim sonra.
Burası da P. Cloppenburg. Burada bayağı pahalı mı pahalı bir mağaza. İndirimde bile pahalı dostlar. <laughs> Öyle diyeyim size. Güya marka. Tommy, Johnson hepsinin markası burada mevcuttur. Burası da yeni açıldı. Volt. Burada her şey var. Aradığınız her şey bulunur. Ucuz, uygun. Yani insanlar için. Burası da Deichmann. Ayakkabıcı.
Gel. Evet, nerede?
Rossmann. Ve burası Şukay. Burada da hep markalı pahalı ayakkabılar var. Ucuzu zor bulursunuz. Buralarda öyle küçük butikler. Bizim çarşımıza artık alıştınız. Burası Karstadt'ın bir bölümü. Şahane tavalar var dostlar. Bakın yakından gösterelim. Bunlar bayağı hani Türkiye'de de öyle. Bakın ondan köpeğe şeyi bile, su kabı bile yapmışlar. Bakın kocaman. <laughs> Bakın.
Şu gördüğünüz iki yüz altmış beş euro. yirmi dört santimlikmiş şu gördüğünüz bir tane iki yüz altmış beş lira, pardon aman tanrım. Şunların şuçuk olarak iki setli, yani şu iki tanesi elli euro. Bir tanesi de otuz beş euro sarımsak döveceği. Şu gördüğünüz e, otuz bir santim, içinde her şey pişer. Şu gördüğünüz tam üç yüz yirmi dokuz euro. Şöyle bir gördüğünüzde iki yüz altmış beş euro.
Dışarıda maskeni açabilirsin.
Şu gördüğünüz küçük tavada yirmi sekiz santim yüz seksen beş euroda, şu anki fiyatı yüz yirmi dokuz euro. İnanabiliyor musunuz? O kadar pahalı. Her rengi de var. Çok güzel ama. Burası markalı ayakkabıların yeri. Şöyle bir kapı ayakkabı, spor ayakkabısı erkek için yüz euro dokuz. yüz euro on, yüz euro, yüz on euro pardon diyemedim. Şöyle Adidas'lar var. seksen euro. Şöyle bir Adidas doksan euro. Bunlar orijinal ayakkabılar dostlar. Her rengi de var. Bakın burada da böyle. Her rengi. Şöyle bir tane var bayanlar için. doksan euro Nike ama bunlar. Puma var. Hepsi orijinal ama. Fake falan değil. Buralarda öyle. yüz yetmiş dokuz euro şu gördüğünüz. Adidas. Bakın her çeşit. Nike, Adidas hepsi de orijinal. yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz yetmiş dokuz hep öyle değişiyor. altmış dörde böyle düzleri erkekler için böyle beyazları var. elli euro. Bunların markası ne bilmiyorum. İşte bu Puma altmış euroya. Bakın. Burada böyle spor için var. Spor yapan, fitness'e giden, burası bayan bölümü. Bunlar var. Bakın bir tane sadece üstlük kırk lira. Şu gördüğünüz şu Puma'nın sadece şu kırk euro. Çüş yani. Şuna kadarmış. Bu da otuz beş euro. Sadece şu. Altını da takım yapmaya kalkarsam atlığının fiyatını bulamıyorum ki. O da vardı bir kırk elli, al sana yüz euro. Şöyle bir takım yapsan yüz euro dostlar. Bakın. Buralar hep fitness için. Şu mu? Şu. Bakın şöyle bir spor yaparken giyiyorsun ya Nike'ın. Ne kadarmış? Ee, elli beş euro dostlar. Bakın elli beş euro. Ama güzelmiş böyle fiziğin olacak giyece. Alo. O değil. Alo.
Kadın baktı da huylandım. Ben şimdi kapatayım. Burası da Karstadt dostlar. Şunlara bakın. Mis gibi parfüm kokuyor. Ben ses çıkarmayayım dostlar da siz bakın ha. Gerçi benim konuştuğumu anlamıyorlar. Bakın burada böyle yüzde yirmiymiş bunlar. Şu da çok güzelmiş. Ne kadarmış? Fiyatını da bakalım diyeceğim de fiyat yazmıyor. Yazmıyor fiyatı ama çok güzel kokusu var. Şöyle dostlar var. Şu. Ne? Ha, Gucci'nin var. Fiyatları merak ediyor musunuz? yüzde yirmi indirimi varmış. Bu altmış beş euro efendim şu Gucci. Şu gördüğünüz Gucci parfüm altmış beş euro. Dur iki dakika. altmış, şu Boss'u merak ettim. Boss'u merak ettiniz mi? Bu da yetmiş euro. Şu Boss. Parfümü ile losyonu yetmiş euro. Şuna kadarmış. Bunun fiyatı da ya, göremedim. Yani bu da vardır otuz kırk euro. Bir de yüzde yirmi indirim olacak. Wow, wow, wow. Burada da var bakın. Şöyle. Bak ben de parfüm şişeleri hoşuma gider. Fiyatını bilmiyorum. Vardır yine otuz kırk euro. Bir de şu, şu da çok güzel oluyor. Şunun kokusu. Bu da altmış euro. Şu gördüğünüz parfüm. Şöyle de var. Her yer parfüm ya, her yer. Şöyle bir makep. Ruju, cartı, curtu içinde. Parfümler mis gibi. Bunlar duş jelleri. Gene böyle şey için, bat, banyolar için bunlar da. Yüzde yirmiymiş. Bunlar da yirmi beş lira. Burası da şey Karstadt'ın erkek bölümü. Jack Jones'un kıyafetleri erkekler için, tişörtleri ama çok pahalı. Anam oğlanlar işte durmuyorlar. Bakın size birini tanıştırayım. Ercan orada oturuyor, yoruldu. Kara kara düşünüyor. Gitti paracıklar. <laughs> Gitti, gitti, gitti diyor. <laughs>
Gel gel. Tamam. Maskeden de soluk alamıyorum hiç sevmiyorum ya.
Evet dostlar, şimdi ben biraz ilgileneyim bunlarla.
Aa fena olmaz Selma.
Pantolonlara falan. Levi'sin, bakın şunlar. Levi's. Hepsi orijinal. Burada çakma yok. Şu gördüğünüz pulve e, kaça düşmüş? kırk dört sen de kırk beş euro. Şöyle bir bakın. Nike'ın, yok pardon, bu Reebok'muş. elli euroya düşmüş indirimde güya. Burada Adidas ayakkabılar var. Bayanlar için elli euro indirim güya. kırk euro. Güya indirimde bunlar dostlar. Nasıl indirimse şu kırk euroya düşmüş. Adidas erkek için. Hiç de güzel değil. Tabi zevkler, renkler tartışılır da. Bunlar. Ercan burada var bak, buraya gelin. Burada Adidas spor çantaları var. Hepsi orijinal bunların. Kesinlikle bakın buraya indirime koymuşlar. Reduced diyor. Ama fiyat olarak fiyat olarak ne oldu? Ha, yirmi beş euroya düşmüş. Şu gördüğünüz Adidas'ın spor çantası yirmi beş euro. Kocamana. Ben şu alsam şu rengini seviyorum. Böyle asker yeşili. Bak Ercan burada şöyleleri var. Talha. Şuna kadarmış. otuz beş euro. Şu Adidas'ın eşofmanları. Buralarda hep spor kıyafetler. Hepsi de yani pahalıya. Ucuz hiçbir şey yok. Anladınız mı? Bir de güya indirimde. Oralarda hep spor eşyaları. Hepsi. Talha şimdi gene doymadı ayakkabıları. Ayakkabı bakıyor.
Ne oldu değil mi?
Hep spor bölümü burası.
Ya A pahası.
Şöyle gördüğünüz ceket yüz euro. Ercan seninkinden de.
Ama ama güzel. Ama güzel evet.
Bozuldu ya seninki ferman. yüz euroya düşmüş.
He. Olsun ben alırım sizi. Hangisi hemen alırım.
Tabii tabii. Sen alırsın. İşte dostlar, boşuna vlogum dolmasın. Burası da böyleydi. Ondan dolu var evde, bırak. Dostlar Snipe'tayız. Ve Snipe'da çok şık ayakkabılar ucuzlamış. Hepsi de spor ayakkabısı. Bakın elli euro, altmış euro, yetmiş eurodan başlıyor fiyatları. Bakın. Hepsi de acayip indirime girmiş.
yetmiş eurodan başlıyor. Bakın bunlar yüz euroymuş. Normal price'ı yüz otuz dokuz eurodan yüz euroya düşmüş. Aynı şekilde devam ediyor. Bakın şunlar böyle. Normal fiyatı yüz euro, yüz on euro yok. yüz on euro, evet, yüz on eurodan yetmiş euroya düşmüş. Bakın dostlar. Bu ayakkabı da e, yüz otuz beş eurodan yüz euroya düşmüş. Bu gördüğünüz de <laughs> yüz yirmi euroymuş dostlar. yüz yetmiş dokuz eurodan yüz yirmi euroya düşmüş. Bunlar Adidas markalar.
Kannst du gleich einmal gucken, ob das bei ihm hier passt?
Evet. Gayet şık, gayet uygun indirime girmiş. İhtiyacı varsa Snipe'a gitsin Almanya'daki arkadaşlar, gidip alsınlar. Bakın burada da varlar. Onları da size göstereyim. Burada da değişik modeller var. kırk, elli, altmış, otuz değişiyor. Bakın. yüz yirmi euro. Şöyle bakın. Bunlar böyle. yüz euro bu gördüğünüz. Çok şık ayakkabılar, gayet de uygun price'a düşmüş. Bunlarda indirim yok. Merak etmişsinizdir. Bir fiyat bakalım. Bu da seksen beş euro. Orijinal. Bakın. Gayet şık değil mi? Ben de çok seviyorum. Benim de var onlardan. Bakın böyle bir Nike terlik orijinali yirmi euroya düşmüş. Gayet şık. on beş euro. Bunlar da küçük çocuklar için ayakkabılar. İhtiyacınız varsa Snipe'a gelin bakın. Böyle pulveler var. Burada da gene bak ben de bunları seviyorum dostlar. Bunlar da çok şık oluyor.
Hemen sana da alayım mı?
Yok Ercan, istemem.
Bayram alış, bayram hediyesi he?
Bakın çok şık.
Nasıl?
Bunlardan da var benim. Bunları da çok seviyorum. Bunların fiyatları da yetmiş euro dostlar. Şu gördüğünüz ayakkabı yetmiş euro. Orijinal. Converse deniyor ya. Benim dilim dönmüyor işte, söyleyemiyorum. Bir de ağzımda maske var. Bakın siyahını severim. Siyah da beyaz da ikisi de güzel olur. Bakın sizin için çekiyorum dostlar. Azar işitebilirim. Gene dediğim gibi yirmi euroya Nike'ın tellikleri. Çok şık. on liraya da filanın tellikleri var. Vallahi uygunmuş. Talha ister mi acaba? Talha olmadı mı?
Bu olmadı, dar geldi.
Dostlar Talha'ya şu pantolonu aldım. Fiyatını gösterir misin Ercan, ne kadar?
elli. O bir, şimdi bir, bir beden büyüğünü deneyecek şimdi.
elli euro. Şimdi bir beden büyüğünü deneyeceğiz. elli euro şu bir gördüğünüz pantolon Snipe'da.
Ben de mi alayım, ne yapayım?
Sen dur Ercan, seni alan almış.
Allah Allah, bırakıyor.
Çok şık bir mağaza. Kızlar bir şey demediler. Orada Sale'de indirim var.
Yok yok.
Sale demek indirimi oluyor. Ay adamı çektik. İnşallah sorun olmaz.
Gir. Tamam girmiyorum ya, kimse yok.
Ercan on liraya tellikler var. Bir de Talha'yı çekelim biraz sonra.
<coughs> Yok yok yok.
Merhabalar. Biz evimize geldik. Bugün Talha Bey'in günüydü. Koştur koştur bir çarşıya gittik. Şükür evimize geldik dostlar. Evet Talha, anlat bakalım bugün ne yaptık?
Em, bir tane ayakkabı aldık.
Evet, bugün sana bayramlık aldık değil mi?
Hı. Snipes'tan Nike. Kaç liraydı?
Nike aldık. Evet dostlar, bugün Talha Bey'e gittik. Bayramlık hediyeler aldık. Bayağı bir şey. Abisi, ablaları hepsinden Talha'ya hediyelikler geldi. Bakın e, gel buraya biriniz. Işık dışarıda yağmurlu olduğu için karanlık geldi. Maalesef karanlık olacak. Evet dostlar, bugün Almanya'da bayağı bir ayakkabılar indirimli indirim varmış. Böyle bir Snipe ayak, e, Nike ayakkabısı aldım. İndirime girmiş dostlar. Evet göster Talha. Fişi neredeydi bunların?
Fişi
Fişlerini getir.
Şöyle ben de yüz, onlar
Bakın dostlar çok güzel. Bu ayakkabılar kaç liradan düşmüş?
yüz otuz beş.
em, yüz otuz beşten
yüz otuz beş eurodan kaç aydı? yetmiş euroya düşmüş dostlar.
yetmiş.
Bakın çok kaliteli, çok güzel.
Şurada bir yerde ismi yazıyor.
Bak şöyle.
Evet. Nike'ın.
Şurada. Dur.
Tamam anneciğim dur tamam.
Dur şey göstereceğim şunu.
Ha buyur.
Şuraya bak.
Bakın gayet kaliteli, gayet sağlam bir ayakkabı. Sen normal sabit tut yeter.
An, an, annene ver.
Bakın Snipe'den ayakkabının fiyatı yetmiş euroya aldık. Normalde yüz otuz kaçtı?
yüz otuz beş.
yüz otuz beş eurodan yetmiş euroya düşmüş dostlar.
Yarı yarıya.
Burada yarı yarıya düşmüş. Hemen akabinde gene Snipe'dan Talha Bey'e böyle bir pantolon aldık. Bakın bu şekilde yanları cepli erkek pantolonu. Bunlar da elli euroydu. Bakın burada kırk dokuz doksan dokuz elli euro. Yani bir ayakkabıyla bir pantolona verdiğimiz para toplam yüz kaçtı?
yüz otuz beş.
Fişi ver bakayım.
yüz yirmi.
yüz otuz beş.
Ay düştü. Şu ay pantolonla ver fişi ver anneciğim.
Dur anne.
Yanında.
Dur anne şeyi.
Bakın dostlar yüz yirmi euro para ödedik. Burada gösteriyor. Bir pantolonla bir ayakkabıya bu para gitti Snipe'den. Ondan sonra dostlar biz durmadık, yetinmedik. New York'a gittik. New York'te de Talha Bey'e böyle
Dur anne şöyle dur.
Dur anne dur.
pantolon şey e, sivi ne bu?
Jogginghose.
John olsa ya işte eşortman tipi böyle yanları cepli eşortman tipinde pantolonlar aldık.
Aynen asker.
Bunlar kaç liraydı?
Orada yazıyor on beş lira bir tanesi.
Bunlar da on beş euroya düşmüş dostlar. yirmi beş eurodan on beş euroya düşmüş. Bakın burada fiyatı gözüküyor. Ve fişimiz de orada. Bir tane bundan aldık.
İşi burada.
Gene gittik çünkü Talha sürekli bu tip şeyleri giyiyor. Bu da gene şık markalı bir e, sivit.
Dur şurada. Arkadaşlar.
Bu da kaç para? yirmi euro. yirmi euroya aldım bunu da. Bunu da New York'ten aldım.
Oraya getir anne bir.
Bakın böyle bir şey. Bu da aynı eşofman tipinde.
Şuraya bak dur.
Gene gittik dostlar.
Ya.
Gene böyle yanları çepli siyah model. Bu da yirmi beş euro. yirmi beş euroya aldım Talha Bey'e. Bu da siyah. Renkleri siyah olduğu için kamerada gözükmeyebilir. Talha bu tip şeyleri giyiyor. Kendisi daha rahat hissediyormuş. Ondan sonra gene gitti. Bir de böyle pantolon aldık. Bakın böyle. Böyle bir pantolon. Bu pantolon da ne kadarmış? Ee, yirmi euroya düşmüş. otuz eurodan. otuz eurodan yirmi euroya düşmüş. Bu da böyle yanlarında bu şeyleri var, modeli var. Ondan sonra gene bir de üstüne böyle bir sivit aldık dostlar. Üzerine giymek için. Yani bu da ne kadarmış? Bu sivit de on beş euroya düşmüş, yirmi beş eurodan. Yani toplamda fişi verebilir misin Sude? Snipe'da yüz yirmi euro ödedik. New York'ta de seksen dört doksan beş, yani siz deyin seksen beş euro.
iki yüz yirmi lira gitti Talha.
Toplamda iki yüz yirmi euro Talha Bey'in kıyafetlerine gitmiş. Bakın o gördüğünüz pantolonlar şeylerle birlikte, sivitle birlikte tam seksen beş euro ödedik. Yanında da Snipe'ın ayakkabılarıyla birlikte de iki yüz kaçtı?
Efendim?
iki yüz
yirmi.
iki yüz yirmi iki yüz otuz lira paramız gidiyor.
iki yüz otuz euro sırf Talha Bey'in bayram masrafı oldu bize. Dostlar, İşimiz zor.
Yandık, yandık.
Allah yardım etsin. Yalnız bu ayakkabıların bir özelliği var dostlar. Şimdi bu ayakkabı kendiliğinden patlama, yırtılma gibi bir şey olursa bunlar reklam, reklama geçiyor. Reklamasyon olarak götürüp veriyorsunuz. Size yenisini veriyorlar.
Evet.
Bakın işte burası böyleydi. Gittik. Paracıkları orada. Ercan Bey'in paracıklar oraya gitti.
Parçacıklar parçacıklar.
Beni bir daha sokağa çıkarmayın Selma.
Evet. Ne diyorsun Talha? Teşekkür ediyor musun abiye?
Abi, baba.
Evet. Ama
Ne yanması? Daha dur, ne hayırdır? Hayırdır dur. <laughs>
like ve abone, abone yapmayı unutmayın.
Ha, aferin benim oğlum.
He. <laughs> İşte dostlar bizim bugünkü
O zaman o zaman se, em, <laughs> unuttum diyeceğim ya.
tamam olsun. Bizden bugünlük bu kadar dostlar. Biz gittik ve bunları aldık. Evimize geldik. Fişlerimizi de size gösterdik. Paralarımız bunlara gitti. Bugünlük bu kadardı. Biraz da Aldi ve Lidl'e uğradım. Biraz alacaklarım vardı. Onları da aldım ve evimize geldik.
Buldum. O zaman sevin, seviniriz.
Onları da paylaşmadım. Zaten hafta sonu alışverişlerimi çekmiştim. Değil mi Sudenaz? Sudenaz ne istiyor bakalım. Bayram geliyor ya, çocuklara tek tek bakalım neler alacağız.
Benim istediğim iki bin abone yaparsak sizinle ben alışverişe gideceğim. <laughs>
<laughs> Evet dostlar, Talha Sudenaz'ın da dediklerini duydunuz. Gel Talha, Allah'a ısmarladık, git kapatalım.
Arkadaşlar.
Gel oğlum.
Ekip beni like yapın.
De, Talha diyor ki arkadaşlar benim bu videomu izleyin. Anneme bol bol like ve abone olmayı da unutmayın diyor.
Eğer böyle tür videoları beğendiyseniz e, yorumlara yazın. E, ben de bir gün giderim alışverişe, gösteririm size ne aldım. Ama iki bin abone de.
Aman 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 hiç beğenmeyin arkadaşlar.
Bir sürü, bir sürü vlog çekiyoruz.
Ama iki bin abone de olsun lütfen.
O zaman siz de gösterin, siz de gösteriniz.
Evet.
Aman arkadaşlar sakın hiç beğenmeyin. Ben her gün alışverişe gidemem. <laughs> Ben size bunu söyleyeyim.
Babama babama yapalım. iki bin abone de ben gideceğim.
Ama oğluma helal olsun. Olsun, canı sağ olsun. Alırım, her zaman alırım kızım.
Evet dostlar, bizden bugünlük bu kadardı.
Sizlere de alırım. Sene.
Şimdilik Allah'a emanet olun. Dostça kalın.
Hoşça kalın ve bizimle kalın.
Hoşça kalın.